Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. 2024-2025 sezonunu hızla devam ettiriyoruz. Bugün Serkan abiyle bıldırcın avına geldik. Çok güzel bir ekip avı yaptık. Yine Eskişehir'de bilinmeyen bir bölgede kotaları neredeyse dolduruyorduk. 9 tane bende var, 8 tane Serkan abi de var. Çok güzel atışlar yaptık. Muazzam anlar yakaladık. Bol ıskalı. Bol ıska yaptığımız yerler oldu. Hani bütün hepsini paylaşacağım. Iska bizde ayıp değildir. Bunu da göstermeye çalışıyorum zaten tüm arkadaşlara. Dün güzel bir keşif yaptım. Şans eseri buraya geldim. Araba battı. Beni sosyal medyadan işte Instagram'dan, Facebook'tan takip edenler için paylaştım. Emek olmadan yemek olmaz diye. Araba burada battı, işte araziye su salmışlar. Ama araba battıktan sonra işte biraz daha ilerledikten sonra kuşlarla karşı karşıya geldim. Hani öğlen sıcağında göz göze geldim. Keşif tamamlandığını hissettim orada. Güzel bir keşif yapıldı. Emek verdik. Emeğimizin karşılığında güzel bir avla aldık. Çünkü bıldırcın potansiyeli bu civarda bayağı bir az. Bıldırcın bulamıyorduk. Kaç haftadır bıldırcın avı yapamadık. Bugün emeğimizin karşılığını çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Serkan abimi de görün istiyorum. O da kendisi birkaç bir şeyler söylesin. Çünkü güzel bir av yaptık. Kendisini de görmenizi istiyorum.
Cümleten selamünaleyküm. 2 yıl sağlık sorunlarından dolayı verdiğimiz aradan sonra bugün Sefta güzel bıldırcın avı yapmak nasip oldu. Benim sağ omuz kırıktı. Düzeldi bayağı. Tüfek atıp başladık. Artık mankelerimizi hamlığımıza <laughs> veriyoruz. Güzel mankeler oldu. Güzel vuruşlar da oldu. Duble vuruşlar da oldu. 3 ıskalar da oldu. Olacak. Herkese rastgele diyoruz. Kazasız belasız avlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkürler abicim. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar rastgele. Abi bir tık uzadı o yüzden. Hadi be. Abi buradan o tarlaya gireceğiz.
Tamam.
Zaten gittikleri yere.
Bir tane daha uçabilir.
Hadi. Bravo. <clears throat> Bravo ya. Çok güzel abi valla. Süper.
Kameraya mı çekiyor?
İlk kuşumuzu aldık. Nasıl?
Yağlanmış dişi kuş. Tam zamanı. Rastgele.
Rastgele. İlk avımızı aldık.
Hadi bismillah. Güzel.
Erkek, güzel bir erkek. Yine.
Ya zaten bıldırcına bir tane düştü.
Aha. Abi. Gireceğin yere ben bakıyorum abi. Soluna da dikkat etsen. Gireceğin yere bakıyorum. Aynen abi. Aynen.
Bekle, hiç kımıldama.
Aha.
Bekle. Bekle.
On numara.
Çok güzel arkadaşlar.
Kuşlar dediğin gibi bu tarafa bu tarafa.
2'de 2 abi.
Bekle. Tüfeğini doldur. Bir tane düştü de ha orada.
Hadi abi. Aldık mı?
Bekle. Tüfeğini koş koş koş, atma atma koş. Buldun mu?
Evet.
Kameranın gözünü seveyim abi.